Merhabalar, bugün sizlere sık kullandığımız bir mekanik ventilatör olan Vela'dan bahsedeceğim, kurulumundan. Öncelikle cihazımızı tabii ki kurmak için gerekli olan temel malzeme bir solunum devresi. Solunum devresi şöyle bir tek parçadan oluşuyor. Tabii ki solunum devreleri çok çeşitli ama şu anda mevcut olan solunum devrelerimiz bu şekilde. Üç parçadan oluşuyor esasında. Temel olarak bir inspirium kolu, bir expirium kolu, bir de bunları birleştiren T parçası mevcut. T parçasının ucunda bir balonumuz var. Hastaya takmadığımız süre boyunca bu balon dışarıya ventilasyon yapmayı engellemek açısından, balonun içinde bir akciğer görevi görmesi açısından önemli. Herhangi bir COVID hastası olduğu düşünüldüğünde bu balon çok önemli iş görmekte. Ortama herhangi bir aerosol saçmasını önlemek açısından. Bir de önemli noktalardan bir tanesi hastaya bu solunum devresini bağlamadan önce ve mekanik ventilatöre bağlamadan önce bakteri filtrelerinin ve virüs filtrelerinin kullanılması. Bunlara HME filtreler deniyor. Bu filtreleri şu şekilde paketinden açıyoruz. Bir tanesini hangisini inspirium ya da hangisini expirium yerine takacağımız fark etmeksizin expirium koluna takıyoruz tabii bakteri filtresini öncelikle. Expirium bu kollardan bir tanesini expirium olarak seçiyoruz. Expirium olan tarafa bakteri filtresini veya virüs filtresini taktık. Burada gösterilen, şurada göstermem gerekirse iki tane üçgen var. Bunları ok olarak algılayabiliriz. Bir ucu yukarı bakan üçgen expirium kolunu gösteriyor. Açıklığı aşağıya bakan üçgen de inspirium kolunu gösteriyor. Ben expirium koluna bakteri filtresi takmıştım. Onu expirium tarafına takıyorum. Inspirium olarak kabul ettiğim hortum tarafını da yine inspirium tarafına takıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra bir de hastaya ventile edeceğimiz, yani bu iki kısmın birleştiği bir de T parçası var. T parçasının ucuna da endotrakeal tüple birleşecek kısma, yani oraya da bir virüs ya da bakteri filtresi yerleştiriyorum. Daha sonra balonumuzu tekrar takıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bir de makinemizde oksijen jakı bulunmakta. Hastayı oksijenize edebilmek adına bunu jakı takmadan hastaya yani çok fazla oksijen veremezsiniz. Mutlaka bunun takılması gerekiyor. Merkezi sistemde bulunan oksijen jakı ile birlikte birleştirmemiz gerekiyor. Bir dişi bir de erkek çıkıntısı var. Bunu merkezi sisteme Takıyoruz ve şu şekilde çeviriyoruz. Ve geri çıkmadığından da mutlaka emin oluyorsunuz. Yoksa bir anda atabilir, güvenlik açığı meydana getirir. Şimdi makinenin arkasında açma kapama tuşu var. O genelde bilmeyenler tarafınca çok aranan bir yerde. Onun için şöyle göstermek istiyorum. Makinenin arkasında şöyle bir sallanan bir parça var. Bu parçanın altına yerleştirilmiş. Yanlışlıkla basmaları engellemek açısından. Şöyle bunu kaldırıyoruz. Bunun altında siyah bir açma kapama tuşu var. Bir kere basıyoruz ve tiz bir ses çıkıyor makineden. Ses rahatsız edici. Şurada sesi susturma tuşu var. Buradan susturabiliyorsunuz. Ekranı ilk açtığımızda, yani makineyi ilk açtığımızda karşımıza hasta seçimi geliyor. Daha önce eğer bir hasta için kayıtlarımız mevcutsa mevcut hastaya devam şeklinde ya da yeni hasta şeklinde ayarlarımız mevcut. Şu an burada yeni hasta şeklinde seçip hasta kabulü bastığımızda yine hasta ile ilgili bilgileri soruyor. Burada bunları ayarladığımızı varsayalım. Ayarladıktan sonra ayarlama tamam diye esas kullanacağımız modların olduğu ana ekrana geliyoruz. Burada en üstteki bulunan hacim AC diye yazan kısım daha önceden muhtemelen ayarlanan ventilasyon modu o olduğu için o çıkmış. Temelde standart olarak biz herhangi bir hastayı entübe ettikten sonra hacim SIMV ya da basınç SIMV modlarını, yani spontan solunuma izin veren modları kullanıyoruz. Ama hangi mod order edildiyse veya hangi mod seçilecekse o modun üzerine gelip burada mod kabul tuşuna bir kere basıyoruz ve mod hacim SIMV olarak değişiyor. Daha sonra alt tarafta ayarlayacağımız yuvarlak şekilde gösterilen teker teker altında da nelerin olduğunu yazan önergeler mevcut. Burada en solda solunum sayısı. Burada solunum sayısını değiştirmek için üzerine bir defa basıyoruz. Daha sonra makinenin en sağında bulunan yuvarlak ana tuş var. Onunla sağa ya da sola artırıp ya da azaltmak suretiyle değişiklikler yapabiliyoruz. Bu artma veya azaltmalar şeklinde yaptığımız değişiklikleri mutlaka onaylamak için burada bir onay tuşumuz var. Mesela ben bunun solunum sayısını 15 ya da 15 yaptım ve onaylıyorum. Onayladıktan sonra mavi olan ekran laciverte dönüyor. Onaylamış oluyorum. Tidal volümünü değiştirebiliyorum. Burada hacim ekranı var, önergesi var. Bunu da mililitre cinsinden yine değiştirebiliyorum. Azaltıp bu şekilde arttırabiliyorum. Ve istediğim tidal ne istiyorsam, hastaya vermek istediğim tidali bu şekilde onaylayarak ayarlamış oluyorum. Yine onun yanında tepe akış önergesi, onun yanında inspirasyonu kapatıp tekrardan ayarlama şeklinde ve yanında herhangi bir basınç desteği verecek miyiz? Pressure Support Ventilation diye burada ayarlarımız mevcut. Yine hastaya vereceğimiz basıncı da buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela bu hastaya başlangıç olarak 8 basınçta 8 santim su olarak bir ekstra bir destek vermiş olalım. Yine yanında PEEP ayarlarımız var santim su cinsinden. Yine onu da ayarlayabiliyoruz. Onun yanında akış tetikleme, hastanın spontan solunum baskılamaya veya izin verme şeklinde ayarlayacağımız akış tetikleme mevcut. Genelde 1 veya 2 şeklinde ama hastanın durumuna göre artırıp azaltılabilir. En sağda da şu anda %21 olarak gösterilen makinenin hastaya vereceği oksijen yüzdesini gösteren FiO2 diye tabir ettiğimiz oksijen yüzdesi mevcut. Bu da en aşağı %21 verebiliyorsunuz. Maksimumda %100 verebiliyorsunuz. Eğer hastaya kısa süreli %100 oksijen vermek istiyorsanız makinenin sağ tarafında bulunan oksijeni artırma düğmesi var. Yani oksijen ver düğmesi var. Bu hastaya belli bir dakika %100 oksijeni vermiş olur. Herhangi bir işlem sırasında belli bir süre %100 oksijen vermek istiyorsanız. Bu hastaya da durumuna göre, kan gazı takiplerine göre, hastanın mevcut solunum durumuna göre oksijen yüzdesinde size verilen order'a veya sizin düşündüğünüz duruma göre ayarlayabiliyorsunuz. Artırıp veya azaltabiliyorsunuz. Artırıp azalttıktan sonra mutlaka onaylamanız lazım. Onaylamazsanız, yani buradan da onaylayabilirsiniz ama onaylamazsanız, başka bir yere geçerseniz bir önceki ayarladığınız kalır. Onu mutlaka unutmamak gerekiyor. Onun dışında ekranın sol tarafında ayarladığımız mod yönergesinin altında hastanın şu anda oluşturduğu tidal volüm, inspirium tidal volümü, expirium tidal volümü, inspirasyon ekspirasyon oranı, tepe basıncı ve altında da şu anda frekans bölü tidal volüm gibi değerler verilebiliyor. Bunları ama hangisini ölçmesini istiyorsak teker teker değiştirebiliyoruz. Teker teker üzerlerine basıp yan taraftan bir ekran açılıyor. Onlara aşağı veya yukarı yine makinenin sol tarafında bulunan ana yuvarlak tuş vasıtasıyla değiştirebiliyoruz. Mesela bu inspirasyon ekspirasyon oranıydı. Ben hastanın spontan soluğunu görmek istiyorum.
Onu onaylıyorum ve şu anda spontan soluk görünüyor. Spontan soluk şu anda 0. Benim ayarlamış olduğum spontan soluk sayısı 15'ti. Şu anda total soluk sayısını görmek istiyorum. Şu an 15 olarak burada zaten görülüyor. Eğer hastada spontan solunum varsa bu 15 değeri artacaktır. Yani benim verdiğim spontan solunumdan daha fazla değerler burada görülebilir. Bu ölçülen değerler, bunlar ayarlanan değerler. O nasıl ayarlanması isteniyorsa sizden veya siz nasıl ayarlamak istiyorsanız o şekilde ayarlamalar yapılabiliyor.
Kilitlemeyi de söyle.
Evet. Bir de önemli noktalardan bir tanesi, siz bu ayarları yaptınız. Başkası bu ayarlar üzerinde herhangi bir değişiklik yaptığında ya da bu makineye yanlışlıkla değebilir. Onun için mutlaka kilit tuşu var burada. Herhangi bir yanlışlıkla dokunmaya ve değişikliği önlemek açısından sizin yaptığınız değişiklikleri yanlışlıkla değiştirilebilir. Mutlaka kilit tuşuna basmanız gerekiyor. Kilit tuşuna bastığınız zaman bu ekran asla dokunmatik özelliği çalışmıyor. Kilit tuşuna tekrardan bastığınızda tekrardan ayarlanabilir özelliği aktif hale geliyor. Bütün bu anlattıklarım bir mekanik ventilatörün hani üzerinde temel olarak ayarlanan düğmeler ve ayarlanan öncüleri belirtiyor. Bunun dışında mutlaka esasında bir mekanik ventilatör order'ı verildiğinde, yani yönergesi verildiğinde size veya siz herhangi bir değişiklik yapmanız gerektiğinde esas olarak mutlaka bir anestezi asistanına veya uzmanına mutlaka danışılması gerekiyor. Onların verdikleri yönergeler doğrultusunda ayarlamalar, nerelerden ne ayarlama yapılacağını zaten size direktifler vasıtasıyla söyleyecekler ve makine üzerinden de ayarlamanız gerekecektir.